Bugün Steal a Brainrot'ta scammer'ları avlıyoruz. Videoya geçmeden önce sizi uyarıyorum. Bu videoyu tamamen bilgilendirme amaçlı yapıyorum. Bu yüzden bu videoda gördüğünüz şeyleri uygulamayın ve yaptığım şeyleri yapmayın. Evet, videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Zaten az önce de söylediğim gibi bugün Steal a Brainrot'ta dolandırıcıları avlayacağız. Bu oyun oynuyorsunuz zaten dolandırıcılardan gerçekten çok fazla bıkmışsınızdır eğer ki çok fazla trade yapıyorsanız. Ve şu anda arkamda görmüş olduğunuz gibi petleriniz varsa eğer ki sizler asıl hedefsiniz. Bu videoyu çekme sebebim ise dolandırılmamak için sizleri bilgilendirmek istiyorum. Bu oyunda dolandırıcılık için birden fazla yöntem var ve şu anda benim bildiğim yöntemleri sizlere sırayla anlatacağım. Bu videoda ele alacağım üç tane yöntem var. O zaman lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet, şimdi ilk yöntemimizle karşınızdayım arkadaşlar. Burada Steal a Brainrot'un ana sayfasında burada bir tane grubumuz var arkadaşlar. Burası Steal a Brainrot'un kendi resmi grubu. Buraya girdikten sonra aşağı doğru kaydırdığınız zaman görüyorsunuz burada birden fazla böyle dakikada üç yüz dört yüz tane buraya V I P sunucu linki geliyor ve arkadaşlar bunlar scam linki. Yani sizler buraya girdiğiniz zaman sizlerin petlerinizi sürekli olarak çalıyorlar burada. O yüzden sakın ama sakın buradaki gördüğünüz linklerin hiçbirine girmeyin arkadaşlar. Şimdi sizlere ne kadar fazla link geldiğini göstereceğim. Mesela şu anda sayfayı yeniledim arkadaşlar ve tekrardan yeniliyorum ve gördüğünüz gibi orada gördüğünüz ismi kesinlikle ama kesinlikle burada göremeyeceksiniz. Çünkü dediğim gibi buraya saniyede ondan fazla link geliyor ve imkanı yok burada gördüğünüz kişileri tekrar tekrar göremeyeceksiniz. Buradakilerin geneli zaten bot olarak kullanılıyor arkadaşlar ki zaten yazdıklarına bakabilirsiniz. Mesela burada yazdığına göre Secret Lucky Block var, Ketupat Kepat var, Chicletera var, Nucleara var ve server şansı varmış burada ve Secret Only diyor. Ve siz buraya girdiğiniz zaman arkadaşlar sizin bütün petlerinizi çalıyorlar. Ha bu arada sadece çalma değil arkadaşlar, buradaki linklerin bazıları ratlı linkler. Yani siz bu linki tıkladığınız zaman bütün hesap bilgileriniz karşı tarafa gidiyor direkt olarak. Şimdi ben zaten envanterimdeki bütün böyle değerli petleri bıraktıktan sonra buradaki linklerden bazılarına giriş yapacağım. Ondan sonra bakalım nelerle karşılayacağız. Gerçekten ben de çok fazla merak ediyorum ve o zaman hazırsanız ben envanterimi boşaltıp ondan sonra linklerden bir tanesine giriş yapayım. Evet arkadaşlar, ben şu anda bir tane scam linkine giriş yaptım ve görüyorsunuz şu anda envanterimde çok düşük petler var ve adam gördüğünüz gibi direkt olarak gelip benim base'ime girmeye çalışıyor. Yani düşük petler olduğu için çok fazla uğraşmayacağım ki zaten kendisi de düşük pet olduğunu görünce saldı direkt buraya. Baksanıza direkt klonu değiştirmedi bile. Ay ben de sanki seni görmedim kanki burada gerçekten yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani bu scam linklerin olayı bu arkadaşlar. iki tane üç tane kişi, hatta bazen daha da fazla olabiliyor arkadaşlar. Linkleri buraya atıyorlar ve gördüğünüz gibi herkes sunucuya giriş yapıyor bu şekilde. Yani o yüzden kesinlikle ama kesinlikle bu tarz linklere giriş yapmayın arkadaşlar. Sizlere böyle gösteriyorum arkadaşlar. Bakın mesela benim beş yüz K'lık petimi bile çalmaya çalışıyor adam ve gördüğünüz gibi adam beni sunucudan attı peti aldıktan sonra. Yani tamamen olay bu şekilde arkadaşlar. Peti eline alıyor, sizi bir kickliyor ve petiniz bu şekilde gitmiş oluyor. Yani bu linklerin tamamen amacı bu şekilde arkadaşlar. Yani sizlere şimdi bir tane daha linke gireyim, yine aynısını yaşayacağım zaten. Diğer petimizi de kaybedeceğiz bu şekilde. Şimdi aynı şekilde buradan bir tane daha seçelim. Mesela bakın Morokoy diye bir tane adam var burada ve linkini tekrardan buraya koymuş. Mesela arkadaşlar adamın gönderdiği link buraya geçiyor. Mesela gördüğünüz gibi burada bir tane V I P sunucu atıyor sizlere. Ama bu oyun arkadaşlar sizin oynadığınız oyun değil ki zaten görüyorsunuz altmış yedi dolu etraf ve abi ne oluyor şu anda hiçbir fikrim yok. Bu tarz sunucular da var arkadaşlar, bilginiz olsun yani bu tarz sunuculara kesinlikle giriş yapmayın. Mesela arkadaşlar burada direkt Semih'in kendi hesabıymış gibi bir tane hesap açıp aynı şekilde buraya bir tane link atmışlar. Evet, ben şimdi bir tane daha sunucuya giriş yapıyorum arkadaşlar ve muhtemelen diğer üç yüz K'lık olan petimi de burada çalacaklar ki zaten görüyorsunuz abi direkt base'imin önüne geldiler bile. Yine aynı tip adamlar abi, bu stick karakteriyle böyle çubuk çubuk karakterlerle bakın mesela gördüğünüz bu tarz karakterlerle gelip sizin petlerinizi çalıyorlar abi. Ondan sonra da sizi sunucudan atıyorlar. Yani bu şekilde direkt sizlerin petinizi almış oluyorlar. Tabii ki ben düşük petle girdiğim için bana çok fazla şu anda ilgi göstermiyorlar ama siz böyle güzel petlerle giriş yaparsanız buraya sizler sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bakın mesela çalmaktan vazgeçti üç yüz K'lık peti gördüğü zaman direkt başka yöne doğru ilerledi. Yani bu tarz linklerin olayı bu şekilde arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi bu tarz linklere sakın ama sakın giriş yapmayın. Şimdi ben buraya kendi V I P sunucumun linkini koyacağım ve bakalım birkaç kişi gelecek mi benim sunucuma. Ben bunu gerçekten çok fazla merak ettim. O yüzden şimdi kendi linkimi buraya yapıştırıyorum ve posta bastım abi. Şimdi bakalım benim sunucuma kaç kişi gelecek. Abi attığım gibi bir tane adam sunucuma giriş yaptı bile. Daha bak attığım saniye giriş yaptı. Şöyle göstereyim sizlere de. Bacon bir tane eleman giriş yaptı. Muhtemelen scammer bir arkadaşımız bu bu arada. Şu an bir tane daha kişi geldi bu arada. Rip Pedro Lagrande diye bir tane birkaç kişi geliyor şu anda. Ben bu arada bu kadar kolay sunucuya giriş yapacaklarını düşünmüyordum ama bu arkadaşlar scammer. Gördüğünüz gibi zaten base'lerin hepsi bomboş. Yani bildiğin scamlemek için sunucuya giriş yapmışlar ki zaten ben buraya az önce bir tane şey koymuştum, bunu kırmış. Yani ben sanki onun burada olduğunu bilmiyormuşum gibi gitmiş benim sentrimi kırmış, bak tekrardan kırdı mesela. Bu şekilde arkadaşlar siz kendi sunucunuzu atarak bile yani bu şekilde oyuncuları çekebilirsiniz ama dediğim gibi sakın bu şekilde şeyler yapmayın. Yani adamda ne var bilmiyorum ama adam her yerden benim sentrylerimi aynı şekilde kırabiliyor abi. Bilmiyorum nasıl yapıyor bunu. Yani tek seferde kırıyor abi. Zaten gördüğünüz gibi adam muhtemelen hile bu arada. Şu bacon olan arkadaşımız hile arkadaşlar. Bilginiz olsun, sentryleri otomatik olarak yok ediyor. Şöyle tekrardan göstereyim sizlere. Yani o yanında olmamasına rağmen sentrim direkt yok oluyor. Yani bu arkadaşımız hile, bilginiz olsun. Bu arkadaşımızı artık bir raporlarsınız. Hatta ben direkt bu arkadaşı buradan bloklayarak direkt sunucudan gönderebilirim. Ekstra olarak da bir tane muz arkadaşımız gelmiş buraya. Ben bu muz arkadaşımızı çok sevdiğim için buradaki peti ona hediye etmek istiyorum. Şimdi arkadaşı ekledim ve şu anda arkadaşa bu peti teslim edeceğim abi. Alsın kendisine hediyem. Şu anda çalmaya çalışmadığı için direkt ona şu anda bu peti hediye Etmek istiyorum. Güle güle kullanır inşallah. Yani sizlere bu şekilde de göstermiş oldum arkadaşlar. Bu tarz petlerinizi sakın ama sakın grubun post bölümüne atılan sakın linklere giriş yapıp da kaptırmayın arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bu tarz linkleri sizlerin petlerinizi çalmak için atıyorlar. O yüzden sakın ama sakın arkadaşlar bu tarz linklere giriş yapmayın. Bu arada ekstra olarak Discord sunucusunda da bu tarz linkler paylaşılıyor. Bilginiz olsun. O linklere de sakın ama sakın giriş yapmayın. Bazıları ratlı oluyor buradaki gibi, bazıları da scam linki oluyor. Yani o yüzden kesinlikle ama kesinlikle başkasından veya tanımadığınız kişiden gelen linklere giriş yapmayın. Şimdi bizim metod ikimiz var. Bu da Discord sunucumuzda geçecek arkadaşlar. Discord sunucumuzda scammer'ları avlayacağız. Ben şimdi yeni bir tane Discord hesabı oluşturacağım. Yeni bir tane hesapla birlikte takas yapacağım. Ve bazı scammer arkadaşlar var diyecektim abi. Bu sefer de beni sunucudan attılar. Dediğim gibi arkadaşlar bu tarz sunuculara kesinlikle giriş yapmayın. Şimdi Discord sunucumuzda aynı şekilde devam edeceğiz. Discord sunucumuzdaki arkadaşları da trolleyeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi yeni bir tane Discord hesabı açtım ve şu anda Discord hesabımızın profili soğan. Bence gayet güzel bir Discord profili oldu abi. Kendi sunucuma da giriş yaptım. Şimdi bu sunucuda arkadaşlar scammer'ları avlayacağız. Fakat scammer'ları avlamaya geçmeden önce siz de hala Discord sunucumuza katılmadıysanız sunucumuza katılmanızı öneririm. Evet arkadaşlar, şu anda genel takas odasına giriş yaptım ve burada bir sürü takasımız var. Zaten görüyorsunuz yani burada binden fazla neredeyse takas var. Şimdi buraya ben de Strawberry Elephant olduğunu yazacağım ve ondan sonra bakalım beni scamlemeye çalışacaklar mı, bunu merak ediyorum. Hatta ben inandırıcılık seviyesini çıkarmak için şu anda yan hesabımdaki görseli şu anda aldım ve arkamdaki Latako Combination şu anda sekiz yüz milyonluk ve bunun ben S S'ini aldım. Şimdi bununla birlikte ilerleyeceğim. Bu sefer de daha da çok inandırıcı olacak. Şimdi buraya kendi gönderimi yapacağım arkadaşlar ve kendi gönderimi hazırladım şu anda. Göndere bastığım zaman evet gördüğünüz gibi şu anda kendi gönderim buraya geldi. Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi dakikada böyle bir sürü talep açılıyor. Zaten bayağı bir güzel bir takas sunucumuz var. Ekstra olarak aracı sistemimiz de mevcut. Hala sunucuya katılmadıysanız bu arada güvenli takaslarınızı bu sunucuda yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda bir tane arkadaşımız bize yazdı. Gördüğünüz gibi Garama olur mu dedi ve üç yüz yirmi beş milyonluk diamond bir tane Garama ile takas yapmak istiyor şu anda. Ben de kendisine Garama ile S X Kola istediğimi söyledim. Yani bu iki peti bana verirse ben de karşılığında sekiz yüz milyonluk Latako Combination'ı vereceğim. Garama sadece ortadan çıktığı için birazcık değerli arkadaşlar. Gerçekten üç yüz yirmi beş milyon olduğunu ben çok fazla düşünmüyorum ki zaten D M çağırmasından da belli oluyor. Şimdi beni D M'e çağıracak arkadaşlar ve aracı kullanmak istemediğini ve aracısız yapmak istediğini söyleyecek muhtemelen. Arkadaşlar şu anda beni bir tane gruba eklediler bu arada. Şu anda neler olduğunu hiç fark etmiyorum. Gerçekten şu anda çok gerildim. Muhtemelen scam ortağı arkadaşlar. Bu iki arkadaş şu anda bana scam atmaya çalışacaklar diye düşünüyorum ki zaten ben aracı istediğim zamansa kendileri aracı istemediğini ve direkt kendileri yapıp bitirmek istediğini hızlıca isteyecekler.
Yani benim düşüncem bu yönde. Kendisi şu anda bana Latako Combination'a Garama ve S X Kola vereceğini söyledi. Fakat şu anda muhtemelen aracıyı istemeyecek. Kendisine tekrardan aracı teklif edeceğim ve kendisi muhtemelen reddedecek. Ama aracıyı kabul ederse birazcık göt olacağız arkadaşlar. O konuda sıkıntımız yok. Kendisi şu anda bana aracı olduğunu söyledi. Fakat abi ben nerede aracı olduğunu bilmiyorum ve beni biliyorsundur falan dedi şu anda. Arkadaşlar bana şu anda kendisinin Tetris sunucusunda aracı olduğunu söyledi ve gidip kontrol ettiğimde Carlos diye bir tane arkadaşımız aracı gerçekten. Fakat şöyle bir olayımız var arkadaşlar. Şu anda zaten burada gördüğünüz gibi şu anda buradaki arkadaş gerçek Tetra Bey'in sunucusundaki gerçek aracı. Ki zaten şuradaki ismini görüyorsunuz arkadaşlar. Burada üç tane S var ve nokta X Q var. Fakat buraya girdiğiniz zaman bu benim şu anda konuştuğum arkadaş ve bunda iki tane S var ve alt tire X Q var. Yani bu arkadaşlar şu anda bildiğin dolandırıcı. Yani ismini aynı onun gibi yapıp sizleri dolandırmaya çalışıyor. Yani yaptığı sadece şey bu arkadaşlar. Bu yüzden bu tarz arkadaşlara kesinlikle ama kesinlikle inanmayın. Şimdi ben kendisine aracıyla yapacaksak yapalım. Hemen pay veririm ben. Ben karşılarım, sorun yok dedim. Yani payı ben karşılayacağım. Sadece o kendi petlerini verecek. Yani kendisinin de dediği şey bu zaten arkadaşlar. Ben payı karşılayacağım dedim. Yani muhtemelen kendisi de kabul etmeyecek. Çünkü zaten az önce gösterdiğim örneklerden. Bu arkadaşlar scammer arkadaşlar. Yani scammer arkadaşlar olduğu için zaten belli oluyor arkadaşlar. Bildiğin aracının profilini kopyalamış. Ryuzaki de benim sunucuda olduğu için ve Tetra Bey'in şu anda kendi tagını kullandığı için hem Tetra Bey'den hem de kendi sunucumdan bu arkadaşları banlatacağım. Kendisi de zaten bana güvenmeyen adamla yapmam kardeşim diyor. Zaten ben payı karşılayacağımı söyledim abi. Kendisi sadece petlerini verecek ve ondan sonra da kendi petini alacaktı. Fakat zaten scammer olduğu belliydi. O yüzden şimdi bu arkadaşı hem kendi sunucumda banlayacağım hem de Tetra Bey'e gerekli bilgilendirmeyi yapacağım. Kendiniz artık videoda izlersiniz arkadaşlar. Yani zaten banlanacaksınız birazdan. Şu anda görüyorsunuz arkadaşlar, az önce beni o gruba ekleyen arkadaşı şu anda banlıyorum kendi hesabımdan ve evet sunucudan gönderildi. Aynı şekilde kendini aracıyım diye tanıtan arkadaşı da şu anda gördüğünüz gibi banlıyorum. Fakat sunucuda böyle bir üye yokmuş. Zaten bu arkadaş benim sunucuda değilmiş. Şimdi aynı şekilde Tetra Bey'e gerekli bilgilendirmeyi yapacağım. Bu iki arkadaşı da oradan banlatacağım. Arkadaşlar ben Tetra'ya da gerekli bilgilendirmeyi yaptım. Kendi sunucumdan zaten bu arkadaşları banladım. Ekstra olarak da Tetra zaten kendi sunucusundaki bu arkadaşları banlayacaktır. Bu tarz dolandırıcılara kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar fırsat vermeyin. Olabildiğince ben sizlere böyle göstererek sizlere anlatmaya çalışıyorum ki daha iyi şekilde anlayabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Yani bu tarz aracıların isimlerini kopyalayıp arkadaşlar sizleri D M yoluyla scamlemeye çalışıyorlar. Sizleri zaten ben her seferinde uyarıyorum arkadaşlar. Sakın ama sakın aracı kullanmadan veya sunucu dışında hiçbir yerde yapmayın. Çünkü bu takaslara gördüğünüz gibi zaten bildiğin scam takası oluyor ve adam da kendini aynı şekilde sanki aracıymış gibi sizlere tanıtıyor.
Aynı şekilde bu arada sizlere rat linki yollayarak da sizlerin hesabını çalabilir. O yüzden tanımadığınız kişilerden gelen linkleri kesinlikle ama kesinlikle basmayın. Evet abi, sizlere olabildiğince bütün dolandırıcılık yöntemlerini ve bu scammerlar aracı taktiğiyle nasıl sizleri dolandırıyor, bunların hepsini sizlere kanıtlı olarak gösterdim. Bu videoyu izleyip umarım bilgilenmişsinizdir arkadaşlar. Çünkü gerçekten sizlerin dolandırılmanızı istemem. Özellikle de bu dolandırıcı arkadaşlardan gerçekten çok fazla nefret ediyorum. Çünkü bu arkadaşlar gerçekten her türlü oyunda var. Yani Roblox'undan tutun Minecraft'ına, Minecraft'ından tutun farklı her şeyde arkadaşlar bu tarz arkadaşlar olacak. Yani illa oyunlarla sınırlı değil bu arada, farklı farklı sosyal medya hesaplarında da aynı şekilde bu tarz scammer arkadaşlarımız, yani dolandırıcı arkadaşlarımız mevcut. O yüzden bizlere de bu tarz şeyleri izleyerek arkadaşlar bilgili, buna göre hareket etmek düşer. Umarım siz de dediğim gibi bu videoyu izleyip gerçekten bilgilenmişsinizdir ve gerçekten umarım petlerinizi kaptırmazsınız artık. Bu videodaki emeğimi karşılığı için aşağıdan videoyu beğenip bir de kanala abone olursanız çok sevinirim. Ekstra olarak Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın arkadaşlar ve bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.